Manzaradaki nesnelerin arasında çok geçmeden canlı bir varlık keşfettiler. Onlara doğru gelen atlı bir adamdı bu. Birkaç dakika içinde bunun bir beyefendi olduğunu seçebildiler. Bir an sonra ise Marianne kendinden geçmişçesine feryat etti. Bu hakikaten o öyle olduğunu biliyorum. Sonra onu karşılamak üzere hazırlanıyordu ki Elinor şöyle bağırdı. Hayır Marianne, bence yanılıyorsun. Bu Willoughby değil. Bu adam Willoughby olacak kadar uzun boylu değil. Ve onda Willoughby'nin havası yok. Var var diye haykırdı Marianne. Olduğundan eminim. Onun havası, onun paltosu, onun atı. Ne kadar çabuk geleceğini biliyordum. Konuştuğu sırada hevesle yürüdü ve Elinor bunun Willoughby olmadığından neredeyse emin olduğu için Marianne'nin göze batmasının önüne geçmek amacıyla hızını arttırıp ona yetişti. Çok geçmeden beyefendiye 25-30 metreden daha fazla yaklaşacakları mesafeye ulaştılar. Marianne tekrar baktı. Yüreği için için burkuldu. Sonra birdenbire arkasını dönerek alelacele geri dönüyordu ki iki kız kardeşinin de sesi onu durdurmak üzere yükseldi. Üçüncü bir ses, neredeyse Willoughby'ninki kadar iyi bilinen bir ses, ona durması için yalvarmakta kızlarınkine katıldı ve Marianne dönerek Edward Ferrars'ı görüp karşılamanın şaşkınlığını yaşadı. O anda Willoughby olmadığı için bağışlanabilecek tek kişiydi o. O andan bir gülümseme alabilecek tek kişiydi. Genç kız gözyaşlarını ona gülümsemek için dindirdi ve ablasının mutluluğunda kendi hayal kırıklığını unuttu. Edward atından indi ve onu uşağının himayesine verip onlarla birlikte yürüyerek Barton'a geri döndü. Kendisi de onları ziyaret etmek için hususi olarak oraya geliyordu. Hepsi tarafından da büyük bir içtenlikle karşılandı ama bilhassa Marianne tarafından genç kız onu karşılarken Elinor'un kendisinden bile daha fazla yakınlık gösterdi. Marianne için Edward ve ablası arasındaki karşılaşma Norland'da onların karşılıklı davranışlarında sıklıkla gözlemlemiş olduğu o izahı olanaksız soğukluğun bir devamından ibaretti. Daha çok Edward'da bir aşığın böyle bir durumda görüntüsüne yansıtması ve söylemesi gereken her şeyden yana bir eksiklik vardı. Edward şaşkındı. Onları görmekten aldığı keyfin güç bela farkındaymış gibi bir hali vardı. Ne coşkulu ne de neşeli görünüyordu. Sorularla ağzından zorla alınan laflar dışında çok az konuşuyordu ve Elinor'u hiçbir muhabbet belirtisiyle ayırmıyordu. Marianne gitgide artan bir şaşkınlıkla izleyip dinledi. Neredeyse Edward'dan soğuduğunu hissetmeye başladı ve bu durum onun içinde her hissin sonuçlanması gerektiği gibi düşüncelerini Willoughby'ye geri döndürmesiyle sonuçlandı. Onun tavırları genç kızın seçilmiş abisininkilerle yeterince göze çarpan bir tezat oluşturuyordu.
İlk şaşkınlığı ve karşılaşmalara has hal hatır sorma faslını izleyen kısa bir sessizliğin ardından Marianne Edward'a doğruca Londra'dan gelip gelmediğini sordu. Hayır, kendisi 2 haftadır Devonshire'daydı. 2 hafta mı diye tekrarladı genç kız. Onun bu kadar uzun süre Elinor'la aynı bölgede olup da onu daha önce görmemesine şaşmıştı. Edward, Plymouth yakınlarındaki bazı dostlarının yanında kaldığını eklerken epey sıkıntılı göründü. Yakın zamanda Sussex'e gittiniz mi dedi Elinor. Yaklaşık bir ay önce Norland'daydım. Peki kıymetli kıymetli Norland nasıl görünüyor? Dedi. Marianne coşkuyla kıymetli kıymetli Norland dedi. Elinor muhtemelen büyük ölçüde yılın bu zamanında hep göründüğü gibi görünüyordur. Ormanlar ve yürüyüş yolları kurumuş yapraklarla yoğun bir şekilde kaplanmıştır. Ah diye haykırdı Marianne. Daha önce onların düşüşünü insanı nasıl da başka dünyalara götüren hislerle izlemişimdir. Yürüdüğüm sırada rüzgardan etrafımda yığınlar halinde sürüklendiklerini görmekten nasıl keyif almışımdır. Bunlar mevsim, hava, hepsi birden ne hisler uyandırmıştır. Şimdi onları izleyecek kimse yok. Onlara yalnızca bir sıkıntı gözüyle bakılıyor ve hepsi alelacele süpürülüp göz önünden mümkün olduğunca uzaklaştırılıyor. Herkes dedi Elinor, kurumuş yapraklara senin kadar meraklı değil. Hayır, benim hislerim sıklıkla paylaşılmaz. Sıklıkla anlaşılmaz ama bazen anlaşılır. Bunu söylediği sırada birkaç saniyeliğine bir hayale daldı. Ama yeniden kendine gelerek bak şimdi Edward dedi. Edward'ın dikkatini manzaraya çekti. İşte Barton Vadisi. Buradan yukarıya doğru bak ve sakin ol. Olabilirsen şu tepelere bir bak. Hiç bunların dengini gördün mü? Sol tarafta şu ormanlarla koruların arasında Barton Park var. Evin bir ucunu görebilirsin. Şurada da en uzakta kalan böylesine azametle yükselen tepenin eteğinde bizim kulübemiz var. Güzel bir gölge diyerek karşılık verdi Edward. Bu alçak alanlar kışın pis oluyor olmalı. Karşında böyle nesneler varken pisliği nasıl düşünebilirsin? Çünkü diye yanıtladı Edward gülümseyerek, önümdeki nesnelerin geri kalanı arasında çok pis bir patika görüyorum. Ne tuhaf dedi Marianne kendi kendine. Bir yandan da yürümeye devam ediyordu. Burada iyi bir muhitiniz var mı? Middleton'lar hoş insanlar mı? Hayır, hiç değiller diye cevap verdi Marianne. Daha talihsiz bir konumda bulunamazdık. Marianne diye bağırdı ablası. Nasıl böyle diyebilirsin? Nasıl bu kadar insafsız olabilirsin? Onlar çok saygın bir aile. Bay Ferrars bize karşı da son derece dostane tavırlar içinde oldular. Kaç keyifli günü onlara borçlu olduğumuzu unuttun. Bu Marianne, hayır dedi Marianne kısık bir sesle. Acı dolu kaç anı borçlu olduğumuzu da unutmadım.
Elinor bunu hiç fark etmedi ve dikkatini ziyaretçilerine yöneltip şu anki ikametgahlarından buranın elverişli özelliklerinden vesaireden söz edip teşvikleriyle ondan da ara sıra soru ve yorumlar alarak sohbete benzer bir şey sürdürmek için gayret etti. Edward'ın soğukluğu ve mesafeli tavrı onu ağır biçimde mahcup ediyordu. Gücenmiş ve kısmen öfkelenmişti. Yine de ona karşı davranışlarını şu andan ziyade geçmişe göre düzenlemeye karar vererek her türlü kırgınlık ve hoşnutsuzluk görüntüsünden kaçındı. Ona aile bağından ötürü davranılması gerektiğini düşündüğü gibi davrandı. 17. Bayan Dashwood, Edward'ı görmesi üzerine yalnızca bir anlığına şaşırdı. Onun Barton'a gelişi kadına kalırsa olabilecek tüm şeylerin en doğalıydı. Kadının neşesi ve ilgi ifadeleri hayretinden çok daha uzun ömürlü oldu. Edward ondan olabilecek en kibar karşılamayı gördü. Utangaçlık, soğukluk ve mesafeli tavırlar da böyle bir karşılama karşısında direnemezdi. Bunlar daha eve girmesinden önce onu yarı yolda bırakmaya başlamıştı ve Bayan Dashwood'un büyüleyici tavırları bunlara epey boyun eğdirdi. Hakikaten bir adamın onun kızlarından herhangi birine aşık olup da bu coşkulu sevgiyi onu da içine alacak şekilde genişletmemesi pek de mümkün değildi. Ve Elinor Edward'ın çok geçmeden kendine daha çok geldiğini görmenin memnuniyetini yaşadı. Sevgi dolu tavırları hepsine karşı yeniden canlanır gibi göründü ve onların afiyetine duyduğu alaka yeniden fark edilebilir bir hal aldı. Bununla birlikte keyifli değildi. Evi övdü, manzarasına ilişkin hayranlığını ifade etti. İlgili ve nazikti ama yine de keyifli değildi. Tüm aile bunu fark etti ve Bayan Dashwood durumu genç adamın annesinde açık fikirlilik ve cömertliğin biraz eksik olmasına atfederek masaya tüm bencil anne, anne babalara karşı infiale kapılmış halde oturdu. "Şu anda Bayan Ferrars'ın seninle ilgili fikirleri neler Edward?" dedi akşam yemeği bittiğinde ve ateşin etrafına toplandıklarında. "Hala kendi iraden dışında büyük bir hatip olman mı bekleniyor?" "Hayır, annem artık benim kamu hayatına ilişkin yeteneklerimin hevesimden bile fazla olmadığına ikna olmuştur diye umuyorum. Fakat şöhretin nasıl sağlanacak? Tüm aileni tatmin etmek için şöhret sahibi olman gerek. Masraf yapmaya yönelik hiçbir eğilim, yabancılara karşı hiçbir muhabbet, hiçbir meslek ve hiçbir güvence yokken de bu sana zor bir mesele gibi gelebilir. Buna yeltenmeyeceğim. Tanınmış biri olmak yönünde hiçbir arzum yok. Asla öyle olmayacağımı umut etmek içinse her türlü sebebim var. Tanrı'ya şükür, deha ve hitabet gücüne sahip olmam zorla sağlanamaz ya."
Senin hiç hırsın yok. Ben gayet iyi biliyorum bunu. Senin arzuların tümüyle ölçülü. Dünyanın geri kalanının arzuları kadar ölçülü. Bana kalırsa ben de son derece mutlu olmayı diğer herkes kadar diliyorum ama diğer herkes için olduğu gibi benim yöntemimle olmalı bu. Büyüklük beni o duruma ulaştırmayacak. Ulaştırsa tuhaf olurdu dedi Marianne hararetle. Zenginlik ve gösterişin mutlulukla ne ilgisi var ki? Gösterişin ancak çok az ilgisi vardır dedi Elinor. Ama zenginlik bununla çok alakalı. Elinor ne ayıp dedi Marianne. Para ancak verecek başka hiçbir şeyin olmadığı bir yerde mutluluk verebilir. Söz konusu kişinin sadece benliği olduğunda geçinmeye yetecek bir gelirin ötesinde hiçbir hakiki tatmin sunamaz. Belki dedi Elinor gülümseyerek, aynı noktaya gelebiliriz. Senin geçinmeye yetecek gelir anlayışınla benim zenginlik anlayışım birbirine epey benziyor sanırım. Bunlar olmadan dünyanın şu anki gidişatında ikimiz de her tür dış konforun eksik kalması gerekeceği hususunda hemfikir oluruz. Söyle bakalım senin aklındaki gelir ne? Yılda aşağı yukarı 1800 ya da 2000, ondan daha fazla değil. Elinor güldü. Yılda 2000 demek. Benim zenginlik anlayışım 1000. Bunun nasıl sonuçlanacağını tahmin etmiştim. Yine de yılda 2000 çok ortalama bir gelir dedi Marianne. Bir aileye bundan daha azıyla iyi bakılamaz. Taleplerimde aşırıya kaçmadığımdan eminim ben. Uşakları bir ya da belki iki arabası, uşakları bir ya da belki iki arabası, av atları ve av köpekleri olan düzgün bir yerleşim yeri daha azıyla geçindirilemez. Elinor kız kardeşinin Combe Magna'da gelecekte yapacakları harcamaları bu kadar doğru tarif ettiğini duyunca gülümsedi. Av atları ve av köpekleri diye tekrarladı Edward. İnsanın neden av atları ve av köpekleri olması gerekiyor ki? Herkes ava çıkmıyor. Marianne cevap verirken kızardı. Çoğu insan çıkıyor ama. Keşke dedim Margaret ortaya alışılmışın dışında bir düşünce atarak biri hepimize büyük birer servet verse. Ah keşke verseler diye haykıran Marianne'nin gözleri canlılıkla ışıldıyor. Yanaklar ise böyle hayali bir mutluluğun keyifle alev alev yanıyordu. Yanaklar ise böyle hayali bir mutluluğun keyfiyle alev alev yanıyordu. Hepimiz o dilek üzerinde aynı görüşteyizdir herhalde, dedi Elinor. Zenginliğin yetersizliğine rağmen hem de. Ah tanrım diye feryat etti Marianne. Ne mutlu olurdum acaba. Onunla ne yapardım? Acaba onunla ne yapardım?
Marianne o hususta hiçbir şüphesi yokmuş gibi görünüyordu. Şahsen çocuklarımın hepsi benim yardımım olmadan zengin olacak olsa, dedi Bayan Dashwood, büyük bir serveti harcamak için ne yapacağımı şaşırırdım. Bu evde yapacağın güzelleştirmelere başlaman lazım, diye belirtti Elinor. O zaman içine düştüğün güçlükler çok geçmeden ortadan kaybolacaktır. Öyle bir durumda, dedi Edward, bu aileden Londra'ya ne muhteşem siparişler giderdi. Kitapçılar, müzik dükkanları ve basım evleri için ne mutlu bir gün olurdu. Siz Bayan Dashwood, kayda değer her yeni baskının size gönderilmesi için genel bir sipariş talimatı verirdiniz. Marianne'ye gelirsek, ondaki ruh yüceliğini biliyorum ben. Londra'da onu hoşnut etmeye yetecek kadar nota olmayacaktır. Bir de kitaplar var. Thompson, Cowper. James Thomson, 1700-1748 yılları arasında yaşamış İngiliz oyun yazarı ve şair. Scott, Marianne hepsini tekrar tekrar satın alırdı. Layık olmayan ellere geçmesine engel olmak için sanıyorum her bir nüshayı satın alırdı ve ona yaşlanmış, eğilip bükülmüş bir ağaca nasıl hayran olacağını anlatan her kitaba sahip olurdu. Olmaz mıydın Marianne? Çok laubaliysem beni bağışla. Fakat sana eski tartışmalarımızı unutmadığımı göstermeye çalışıyordum. Bana geçmişin hatırlatılmasına bayılırım Edward. Hüzünlü de olsa, neşeli de olsa hatırlamaya bayılırım. Sen de eski günlerden söz ederek beni asla gücendirmezsin. Benim paramın nasıl harcanacağına ilişkin varsayımlarında çok haklısın. Bazılarında en azından bozuk paralarım kesinlikle nota ve kitap koleksiyonumu geliştirmekte kullanılırdı. Servetinin büyük bölümü de yazarlar ya da onların varisleri için yıllık ödenekler halinde harcanırdı. Hayır Edward, onunla yapacağım başka bir şey olurdu. O halde belki de bunu en sevdiğin özdeyişin, yani hiç kimsenin hayatı boyunca asla bir kereden fazla aşık olamayacağı sözünün en hünerli savunmasını yazan kişiye ödül olarak bahşederdin. Zira o husustaki görüşün değişmemiştir diye tahmin ediyorum. Öyle değil mi? Hiç şüphesiz. Benim yaşımda görüşler oldukça sabittir. Şu anda görüşlerimi değiştirecek herhangi bir şey görmem ya da işitmem olası değil. Marianne, her zaman olduğu kadar kararlı görünüyorsunuz. Ya görünüyorsunuz ya, dedi Elinor. Zerre kadar değişmedi. Yalnızca önceki haline göre birazcık daha ciddileşmiş. Yok Edward, dedi Marianne. Sen beni kınamamalısın.
Kendin de pek neşeli değilsin. Neden öyle düşünesin ki? Diyerek karşılık verdi Edward bir iç çekişle. Şen şakraklık hiçbir zaman benim karakterimin bir parçası değildi ya. Onu Marianne'ninkinin bir parçası olarak da görmüyorum ben, dedi Elinor. Ona pek de canlı bir kız diyemem. Çok içten, yaptığı her şeyde çok hevesli, bazen epey konuşuyor ve her zaman hareketli. Ama çoğu zaman hakikaten neşeli değildir. Sanırım haklısınız diyerek karşılık verdi Edward. Gerçi yine de ben onu zihnime her zaman canlı bir kız olarak kaydetmişimdir. Ben de kendimi sık sık bu tür hatalar içinde bulmuşumdur, dedi Elinor. Yani birinin karakterini şu ya da bu hususta büsbütün yanlış anladığım bir durumda insanları gerçekte olduklarından çok daha neşeli, ciddi, ciddi, yaratıcı ya da aptal zannediyorum ve bunun nedenini ya da yanılgının nereden doğduğunu neredeyse hiç bilemiyorum. Bazen insan kendini düşünüp taşınmak ve bir yargıda bulunmak için zaman tanımaksızın kendi kendisi hakkında söyledikleri ve çok büyük bir sıklıkla da başkalarının onun hakkında söyledikleri tarafından yönlendiriliyor. Ben tamamen başka insanların görüşleri tarafından yönlendirilmenin doğru olduğunu sanmıştım, Elinor dedi. Marianne, yargılarımızın bize yalnızca çevremizdekilerin yargılarına uşaklık etsin diye verildiğini sanmıştım. Senin prensibin hep bu olmuştur. Bundan eminim. Hayır Marianne, asla. Benim prensibim asla akla boyun eğdirilmesini amaçlamamıştır. Benim etkileme girişiminde bulunduğum tek şey davranış olmuştur. Benim maksadımı karıştırmamalısın. Tanıdıklarımıza genel olarak daha büyük bir özenle davranmanı sıklıkla dilemiş olmaktan ötürü suçluyum. Bunu itiraf ediyorum ama sana ne zaman onların hislerini benimsemeni ya da ciddi meselelerde onların hükmüne uymanı tavsiye etmişim ben. O halde kız kardeşinizi genel nezaket planınıza dahil etmek üzere kandıramadınız, dedi Edward Elinor'a. Hiç ilerleme kaydedemiyor musunuz? Tam aksine diye yanıtladı Elinor, Marianne'ye manalı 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 bakarak. Benim bu meseledeki kanaatim diyerek karşılık verdi Edward. Bütünüyle sizden yana ama korkarım eylemlerim kız kardeşinizin tarafına çok daha yakın. Asla insanları gücendirmeyi arzu etmem. Ancak aynı zamanda da öyle ahmakça bir utangaçlığım var ki yalnızca tabiatımdan gelen sıkılganlığım bana ket vuruyorken sıklıkla Sıklıkla lakayt görünürüm. Tabiatımdan ötürü sıradan insanlarla bir arada bulunmaya düşkün olacak şekilde yönlendirilmiş olmam gerektiğini sık sık düşünmüşümdür. Soylu yabancılar arasında öyle az huzur buluyorum ki Marianne'nin herhangi bir öznesizliğini mazur gösterecek utangaçlığı yok, dedi Elinor. Kendi değerini yapmacık bir utanç gösterisi yapmayacak kadar iyi biliyor o, dedi Edward buna karşılık. Utangaçlık yalnızca şu ya da bu şekilde bir değersizlik bilincinin etkisidir. Kendimi tavırlarımın son derece rahat ve zarif olduğuna ikna edebilsem utangaç olmazdım. Yine de mesafeli olurdun, dedi Marianne. Ne var ki bu daha kötü. Edward bakakaldı. Mesafeli mi? Ben mesafeli miyim Marianne? Evet, hem de çok. Seni anlamıyorum, diye karşılık verdi Edward kızararak. Mesafeliymiş. Nasıl? Ne şekilde? Mesafeliymiş. Nasıl? Ne şekilde? Ne söyleyeyim ki sana? Ne olduğunu farz edebilirsin. Elinor ondaki şiddetli duygu karşısında şaşırmış göründü. Ama gülerek konuyu geçiştirmeye çabasıyla Elinor ondaki şiddetli duygu karşısında şaşırmış göründü. Ama gülerek konuyu geçiştirmeye çabasıyla ona şöyle dedi. Kız kardeşimin ne demek istediğini anlayacak kadar iyi tanımıyor musunuz? Kendisi kadar hızlı konuşmayan ve kendi hayranlık duyduklarına onun kadar coşkuyla hayranlık duymayan herkese mesafeli, mesafeli dediğini bilmiyor musunuz? Edward hiç karşılık vermedi. Ciddiyeti ve dalgınlığı tüm şiddetiyle geri dönüp üzerine çöktü. Bir süre sessiz ve durgun halde oturdu.